Bir şey yok.
Gazı baba.
Arkasını kaz abi, üstünü kazı.
İyi günaydın. İyi kurtardık ha.
Gazı bakalım. İyi kurtardık parayı.
Dur bakalım demir para, kağıt para istiyor, olmaz onun kağıt.
İyi cebime sokayım abi.
Kağıt para.
Çıktı mı onda bak bakalım.
Çıktı bir lira.
Aha.
Bir lira iki lira etti, üç lira.
Aha onda da çıktı.
Ha bunda iki lira, bunda bir lira, üç.
Demir para.
Tamam.
Kağıt para istiyor, nasıl olacak?
Bakacağız.
Dur bakacağız. Kağıt paraya kadar gidecek bu.
Üç liraya kağıt olur mu lan? Hepsini kazı, avlu da kazı.
Onu da gazı.
Baba baba ters kazıyor ya.
Yap beni, dur bakalım kafayı pişirme. Ben sana demedim ki burada var.
Var mı onda?
Sen, var mı elinde var? Yok benim de yok mu? Ama bir çıkma ne?
<laughs>
La gazı da vereyim kağıt para. Bak ha burada kağıt para. Gazı bakayım. on lira bu.
Var onda da.
Aa, günaydın, günaydın.
Var mı? Çek bakalım. Gazı gazı.
Ne diyor lan?
Yenile,
Abara gaz abi.
<laughs>
<laughs>
yenile, kadir yüz beni.
Ne diyor lan? Küfür mü ediyor?
Şibaniye.
Bize mi küfür ediyor? Ne diyor?
Yok ya, mutlu oluyor adam da.
Ha seviniyor.
Çıktı mı?
Ben ne bileyim.
Çıktı abana bir lira çıktı.
Aha.
O etti dört lira.
Çıktı.
Kimseye bok ye.
Aha.
<laughs>
Arayacağım o saati.
Alacağız kağıdı.
Kağıt yok, kağıt yok.
Dur daha dört etti.
Ha beş lira olacak.
Kağıdı yapacağız. Kağıda kadar gider bu para.
Aha.
Sana
Hadi bakalım beş liraya kadar git.
Kağıdı alana kadar kazıyacak baba.
böyle bile kal.
Çıkmadı mı ona?
Buradan çıkmaz.
Zaten on lira borcu var ha Köksal.
Tamam o, o bizim borcumuz.
Ha.
Bu bak kafayı yemiş bu.
Kim dedi kapı?
İşi bükülerim.
Dur daha işi bitirelim.
Aa bir lira çıktı bunun.
Aha.
<laughs> Ha kağıt parayı aldı.
Aa bir lira çıktı.
Tamam beş yaptık parayı.
Hadi.
Kağıt parayı aldı aga.
Beş çıktı.
Al da bunları da bunlar var iki
Beş lira. Aa. Bunlar var.
Ha onları da kaçsana oğlum.
tane daha.
Bu zengin ya.
Öyle.
Ha bunları hesapla Ahmet abi.
Dur. Bunda gazı bakayım ne çıkacak.
Hepsini kaz da toplayalım.
Dur.
O saatini bana ver.
Tamam topla da vereyim de
Ben şeyi ben alacağım.
Dur şimdi.
ama ben nasıl vereyim ben sana? Topla da.
Dur. Dur.
Koparım bu.
Ha müşteri geliyor bak.
Yetmiş.
Bak oraya müşteri geliyor.
Ona çıkmadı bir şey. Ha bunu gazı. Gazı.
Ahmet bak oraya.
Sen var ya dayağı yapıp dayağı.
Aha.
Buldu mu lan?
Ha yirmi mi?
Kağıt parayı buldu mu?
yirmi mi?
Aha iki lira çıktı.
Oha kağıt parayı aldı da.
Hani?
Eee.
<laughs> Arifşah bak.
Ne yaptı? Topla.
Bak oraya. Kaç lira abi?
Topla paraları bakalım.
Yedi.
Kaç lira etti?
Şimdi bak. Ee, bir. Üç. Üç lira burada var.
Hesapla orayı da.
İki lira burada. Beş lira. Beş lira kazandım.
Beşten fazla var orada. Hesapla orayı düzgün ya.
Sayın abi doğru say.
Bir. Üç.
Abi müşteriye de bakın.
Dört dört.
Tamam bir dakika ya.
Dört.
Sen dört dedi
Sizde mi?
Beş.
bana değil mi?
Beş lira var burada. Toplam beş lira var. Yap sen.
Ha, demir şey, kağıt parayı aldı aga.
Bak sen.
Bakayım onu da bana.
Evet.
Kağıt parayı aldı ne yapacağız?
Bir.
Altı, altı da benim de.
Kağıt para.
İki burada var. Orada kaç lira var?
Üç.
Üç lira burada var.
Tamam beş lira kağıt parayı ver.
Beş lirayı ver.
Vereyim mi?
Ver parayı.
Tamam.
Ver sen.
Kağıt parayı vereyim.
Ver parasını.
Kağıt para beş lira ver. Ver.
Vereyim abi.
Ver abi. Al.
Ver parasını adamın.
Ver beş lira.
Ver beş lira
Çabuk
Niye de
kazandın.
çabuk.
bana bunu
Vereyim abi. Dur dur para çıkaramaz dur lan. Çoksa al.
Ver.
Hem de kız lira buraya bak.
Ver. At buraya parayı.
Bak bak bak.
Al.
Al
Gıcırlı.
Bak bak buraya bak.
parayı. Parayı al.
Al parayı.
Ha paraya bak.
Ağan kazandın.
Katla güzel katla.
Paraya bak lan.
Katla.
Koy cebine.
Koy cebine şimdi.
Oo oo.
Kazandık. Ha.
Tamam.
Koydu amına gitti beş lira.
bunu anne.